Güliver'in Gezileri. Uzun yıllar önce Güliver adında seyahat etmeyi seven genç bir adam varmış. Seyahatlerinde başından maceralı olaylar geçermiş. Bir gün çıktığı bir yolculukta gemisi büyük bir fırtınaya yakalanmış. Gemi fırtınaya dayanamayarak batmış. Güliver yüzerek karaya çıkmış. Çok yorulan Güliver kumların üzerinde uyuyakalmış. Uyandığında etrafında boyları parmak kadar olan insanlar görmüş. Bu küçük insanlar Güliver'i saçlarından, kollarından ve bacaklarından yere bağlamışlar. Kendilerinden çok büyük olan bu insana karşı kendilerini güvene almak istemişler. Güliver karnının acıktığını söylemiş. Küçük insanlar ona yemek vermişler. İçeceğinin içine uyku ilacı katmışlar. Sonra da Güliver'i çek çek arabasıyla başkente taşımışlar. O sırada Güliver uyanmış. Etrafında küçücük bir şehir görmüş. Binaları kibrit kutusu, ağaçları çiçek kadarmış. Güliver binalardan bile daha büyük duruyormuş. Aradan zaman geçtikçe Güliver ve bu insanlar dost olmuşlar. Bir gün bu küçük adamlar Güliver'den yardım istemişler. Komşu ülkenin gemileri üzerimize geliyor. Biz savaş istemiyoruz demişler. Güliver onlara yardım etmiş. Bu iki ülke arasında barışı sağlamış. Güliver yurdunu ve ailesini çok özlüyormuş. Ülkesine geri dönmek istiyormuş. Ama bu ülkede her şey küçük olduğu için kayık yapamıyormuş. Deniz kenarında gezdiği bir gün gözlerine inanamamış. Denizde büyük bir kayık varmış. Bu Güliver'in batan gemisinin kayıklarından biriymiş. Hemen kayığı kıyıya çekmiş. Hep birlikte günler geceler boyu kayığa yelken dikmişler. Küçük adamlar Güliver'i uğurlamaya gelmişler. Ona yeterli para, yiyecek ve içecek getirmişler. Güliver küçük dostlarına veda ederek yola çıkmış. Uzun bir deniz yolculuğundan sonra ülkesine dönmüş. Ailesine kavuştuğu için mutlu olmuş.